Merhaba Nesine üyeleri, Pazartesi bülteni ile karşınızdayım. Bugün ilk maçım 629 kodlu Denizlispor Ümraniyespor karşılaşması. Denizlispor son maçında Elazığ'ı 2-1 mağlup ederken aslında farklı bir galibiyeti kaçırdı. Çok daha rahat goller bulabileceği, 3-4 gol bulabileceği bir karşılaşmaydı. Ama son iç saha maçında da Osmanlı 2-0 kaybettiği unutulmamalı. Son dönemde biraz iç sahada rahat kazanamıyorlar. Ümraniyespor diğer yanda kupada Trabzonspor'u elemeyi başarmıştı. Ardından ligde kolay bir Karabük karşılaşması oynadı. Onlar da ligde zirve mücadelesi veriyorlar. İki güçlü takımın maçı. Ben bu karşılaşmada taraf bahsi yerine karşılıklı gol öneriyorum. İki ekipten de gol bekliyorum. İkinci maçım 155 kodlu Galatasaray Antalyaspor mücadelesi. Yani Galatasaray son dönemde çok iyi bir performans sergilemiyor ama bu karşılaşmada ben Antalya'nın içinde bulunduğu durum nedeniyle Galatasaray'dan rahat bir galibiyet bekliyorum. Antalyaspor son maçında Ankaragücü'ne 4-2 kaybetti. Ya bu tür karşılaşmalarda özellikle ilk golü de erken yerlerse kolay dağılabiliyorlar. Mağlup duruma düştüklerinde bunu çevirmekte zorlanıyorlar. Ben Galatasaray'ın ilk yarıda golü bulup farklı bir galibiyet alacağını düşünüyorum. En az iki farklı Galatasaray galibiyeti öneriyorum. Üçüncü maçım 157 kodlu Roma Empoli maçı. Roma tabii şimdi son dönemde üst üste önemli yenilgiler aldı. Derbide Lazio'yu kaybetti. Şampiyonlar Ligi'nde Porto'ya elendi. Teknik direktör Di Francesco ile yollar ayrıldı. Bu karşılaşmada tabii iç sahada mutlaka kazanmak isteyecekler. Empoli son maçında Parma ile 3-3 berabere kaldı. Onlar da savunmada sorun yaşayan bir takım ama zaman zaman skor üretebilen bir ekip. Ben bu mücadelede 2.5 üstü bahsini tavsiye ediyorum. Son maçım 642 kodlu Benfica Belenenses mücadelesi. Benfica Avrupa Ligi'nde Dinamo Zagreb'e kaybederken tıpkı Galatasaray'la oynadığı ilk maçta olduğu gibi bazı önemli isimlerini oraya göndermedi. Bazılarını oynatmadı, lige sakladı. Belenenses de ligin dişli takımlarından birisi. Örneğin Braga deplasmanında 2-0 kazandılar. Son maçta Feirense'yi yendiler. Ligde de şu anda Belenenses 7. sırada bulunuyor. Ben bu karşılaşmada yani Braga'nın gol yemeyeceğini, Belenenses'in de sıkı savunma yapacağını düşünerek karşılıklı gol yok bahsini öneriyorum. İki takımın da gol bulmayacağını, yani taraflardan en fazla sadece birisinin gol bulabileceğini düşünüyorum. Bu 4 maçın toplam oranı 4.39. Herkese yapacakları kupona bol şans diliyorum.